Merhaba arkadaşlar. İkinci uçum. Önce kuşları içeri sokmak bayağı bir zahmetli oldu. Çünkü baskalar havalandı onlar indikten sonra. Onları bekledim. Bir 10-15 dakika uçtular. İki baska. Diğer ikisi zaten evde. Bunları da kutuya koymuştum. Şimdi tekrardan kaldıracağım. Bir sıkıntıları var mı yok mu göreceğiz. Mavinin kanat çırpışı biraz kötü. Eğer şeyse, bir ağrısı, bir tuhaf bir hareketi varsa tüy atmış o da. Şey yapmayacağım, zorlamayacağım. Hava çok sıcak, bunaltıcı. Bakalım ne kadar uçacaklar. Önceki iki uçumda herhangi bir şey gelmedi. Çok yükselsinler istemiyorum açıkçası. Baskaları da sayarsak ikili uçtuklarını. Bunlar üçüncü uçum. Baskaları çekmedim. Evet, iki tane taklayı çeviren kuşu yan yana atmışım tesadüfen. Şimdi Nuhudilerden hangisi olduğunu bilmiyordum. Böylece onu da öğrenmiş oldum. Gerçi bu da tam düzgün çeviremiyor ama en azından çevirdiğini gördük. Mavinin sanki kanadının arasından da tüy gitmiş. Ucuzundan biraz yolmuş ama böyle sayıyı azaltıp uçurmadığım için daha önceden kuşlar biraz korkarak uçuyor. Aslında bu daha iyi, biraz ürkek uçmaları. Bir yerden bir saldırı olursa, bir şey olursa daha erken ayıkırlar. Nuhudi yine yukarıya tırmanıyor ya. Onda bir yorgunluk belirtisi yok. Bu kadar yükselmeseler daha iyiydi ama. Havada böyle bunaltıcı yapış yapış yağmur öncesi bir hava var. Hatta bir ara hafiften atıştırdı ama yağmadı. Tekrar bulutlar dağıldı. Ama mavi biraz ağır aksak uçuyor sanki, yani kuşta bir tuhaf uçuş görüyorum. Yani bir incinen, ağrıyan bir kanadı falan olmuş olabilir. Çok zorlamayacağım zaten şimdi bunlardan sonra uçacak kuş olmadığı için. 5 dakika uçtuktan sonra 5-6 dakika bakacağım, eğer çok böyle uçma hevesi yoksa hayvanda kuşları açacağım.
Nohudi kadar hızlı kanat vuramıyor. Dün demek ki ya çok yoruldu ya çok hırpalandı. Açıkçası ben öldüğünü düşünmüştüm. Sonradan çıkıp gelmesi beni bayağı sevindirdi. Ama bu aşamadan sonra da kuşu yatırırsak serte girip bir daha sökemeyebiliriz. Böyle bir ikilem. Bugün Perşembe. Bir de yarınki duruma göre fırsat bulursam uçururum. Çünkü bir de cumartesi pazar yatarsa 4 gün bugün uçurmasaydım, cuma cumartesi pazar uçurmasaydım sıkıntı olabilirdi. Tam nefeslendiriyoruz, geri kuş geriliyor. Eğer kuşu kaptırmadan sökebilirsek o hakkı bayram tatilinde kullanmayı tercih ederim. Kuşları yatırma. Çünkü burada olmayacağım. İyi, çok aşırı yükselmediler. Orta karar uçuyorlar. Rüzgar da arttı biraz. Önceki gibi oynamıyor ama mavi havada. Saldırı olmadan önce zırt pırt 2-3 takla oynuyordu. Dün demek ki bayağı bir hırpalandı ve korktu. Evet, kuşlar alçaldı. Nohudi de kırlangıçlardan korkuyor. Yaptığı hareketlerle belli ediyor zaten. Evet, böyle alçak uçtukları sürece uçmalarına izin vereceğim.
Nereye gittiler? Heh. Evet, Nuri iyi korkmuş belli oluyor. Kırlangıç bile görse kuşun uçuşu değişiyor. Ben şöyle dar kadraja, geniş kadraja daha doğrusu geçiş yapayım. Aslında çok yüksekte değiller. Arılar da üzerime üzerime geliyor. Şimdi bu 4 tane kuşun arasına acaba başka kuş katabilir miyim diye düşünüyorum. Şu dün kalkmıştı kendiliğinden. Belki bir iki tur atar. Kuşları açmadan önce. Şöyle bir iki tur, bir iki tur. Yeni kuşları uçurmamız lazım. Evet, bizim çatıya kondu. Kuşları indirelim. Bakın hedef disiplini olan kuşlar direkt yerine iniyor. Kuş açmasam da. Ama o ufak olan çatıya attı. Geldi o da. Bunu da belki uçurabiliriz. Bu kaybolup 4-5 gün sonra gelen yavru. Onu hiç uçurmamıştım. Şimdi artık kadro azalınca mecbur yeni oyuncular sahaya sürmemiz lazım. Bir de şu ufak çakmaklı hiç yerinde durmuyor. Şey çakmaklı diyorum. Miski. Çakmaklı nereden çıktı? O yüzden belki onu da kovalayabilirim.
Havada bir şey var mı acaba? Kuşlar bakıyor ama. Neyse. Maceralı iki günden sonra bugünü hem kuşları geç uçurduk hem de ikişer ikişer uçurduk. Sessiz sakin atlattık. Yarın da böyle atlatırsak aradan cumartesi pazar da geçerse, bakın şu Miro görünümlü oyun kuşu Miro melezimiz acayip kanat sesli, perdahlı. Evet. İlk defa mı ikinci kere falan çıkıyor herhalde dışarı. Yavrular acemiler, bunlara dikkat etmek lazım. Şu kenara kalkanlar da öyle, ikisi de arka tepeler. Daha önce hiç uçmamış yavrular. Evet, birazcık yem atıp bunları indirmek lazım. Evet, aşağı mı düştü o? Aynen. Evet, böyle uğraştırıyorlar. Şurayı açıp artık çıksan da oradan çık çık çık. Heh, aferin, yukarıya çıktı. Alanın da kuyruğu kırılmış. Zaten kanat problemi de var. İn aşağı bakayım. İn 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 in. Ah, ufacık yavru kalktı. Gördünüz mü? Böyle başa bela oluyorlar. Şimdi o yavruyu buraya nasıl getireceğiz? Videoyu da kapatmadım ama uçacak kuş da kalmadı. Hepsi uçtu.
Geldi. Evet, bu yavru uçar. Çok kanı hafif. Bu yavru. Bu ala da iyice tüye girmiş. Kendi kendine taklayı çeviren kümes söküyor. Bakalım inerken de atacak mı öyle? Oo, bütün yavrular yukarı çıktı. Çatıya çıkmalarını pek istemiyorum. Hedefe kuyruk tüylerini de dökmüş alabaya. Hedefe alışmaları daha iyi ama bu ufaklık. Ay, makineli gibi bu da. Arka tepe indi mi? İnmedi. Çatıda hala kuşumuz var galiba. Evet. İkna edemedik arka tepeye inmeye. İndi. Evet. Gel. Biraz yem atalım da belki onu görüp inerler. Da yavru baktı hafiflemiş portakal. Bu kadar kolay inemez normalde öyle kalktığında. Bir yandan da yere biraz buğday döküldü de onu temizlemeye çalışıyorum. Evet, ben bu videoyu burada sonlandırayım arkadaşlar. Daha fazla uzatırsam yüklemesi zor olacak. Şu dışarıdaki yavruyu içeri alayım. Kuşları da kapatma zamanı geldi. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.